Baba, kursa filan çalıştığından, kursta filan çalıştığından, camiye filan çalıştığından anlat. Konuşuver, konuşuver.
Ne konuşayım ben de? Fazla konuşamıyorum ki.
Konuşamıyor mu? He, ele oraya bak, o yana bak.
Oraya bakıyor.
He he, bu yana bak.
Onlar hep biliyorlar benim ne yaptığımı.
Kur'an bekliyor onlardan, Kur'an. Onlardan Kur'an bekliyor. Allah izin verirse onlar bizim başımıza geliyor hep.
Tabii, tabii.
Gelirler.
Bizi unutmazlar inşallah.
Unutmazlar inşallah. Unutmazlar. Camiye gidebiliyor mu diye, camiye gidebiliyor mu diye, gidemiyor mu?
Camiye mi? Camiye gidemiyorum, ey git. Yürüyemiyorum ki.
Ya.
Ha, iki günden beri şöyle bir gevşer gibi oldum, bilmiyorum artık.
İnşallah.
Sonunu artık ne olacak?
Biraz da Dediler, şeyde o böyle su topluyordu. Şey etmiş dedi, işte, hapı çiğ dedi, hapını teke düşürdüler bir sabahtan bir sabaha. Allah ömür versin.
İnşallah görüşürüz yine.
Allah ömür versin anacığım. İnşallah yine gelirsiniz. Kur'an'ınızı bekliyoruz. Başımıza gelirsiniz bayramlarda filan. İnşallah Allah ömrünüzü bol verir.
Kim yiyecek? Yiyecek yok.
Baba, Erecep, ben çoktan şey edeceğim de Erecep bakalım evi Çok da orada.
Erecep'in var.
Ha, var. Var, var. Sağ ol yavrum. Allah razı olun. Allah ömür versin.
Sağ ol Havela.
Allah size bir sıkıntı göstermesin. Çoluğunuzdan çocuğunuzdan. Allah kötü şerine uğratmasın. Allah şaşırtmasın. Bunu bu sene gelemediler. <laughs> Hadi selam söyle anne, baba, babaanne, anne. Hadi.
Var mı? Ama kimse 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 kimi tanımıyor. Ondan sonra insan büyük. Büyüktür büyük Allah. Ne yapalım? Allah'ın dediği olur. Bizim kulun dediği olmaz. Bizim dediğimiz hiç olmaz. Allah'ın dediği olur. Ya. İşte böyle. Peki ya. Baban nasıl oğlum?
İyi, iyi.
İyi mi?
He, iyi.
Dün Gran'a götürdü bunu. Oraları gezdi. Dün bir geçtik buradan.
Ay, çok ezildiler oğlum. Fena ezildiler oğlum. İncitmen onları oğlum, incitmen. Kadiriye olsun, o olsun. Oraya gittim. Aha böyle iki taksi çalıyla yapmışlar böyle, gömmüşler böyle. Öyle durdular. Eve gelince dedim ki bir ama.
Evet.
Bunun altına <clears throat> alak atalım dedim. Üstüne dedim. Döşeseler niye yatalım lan dedim. O karı ne dedim. Bir kap yuvarlansa dedim. Aşağıyı buluyor dedim. Sizi öyle büyüttü karı.
Evet.
Ya ya. İncitmen yavrum, incitme. İşte böyle. Peki.
Hayat.
Şimdi her birisi ev. Bereket de istemeyen de onu. Ama yanlış. U de, ut döşe. Hepimiz çok.
Evet.
Hepimiz işte böyle. Bitti daha.
Kendine iyi bak. Görüşürüz, tamam mı? Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.
İnşallah. Sağ ol oğlum. Ben seni böyle geldiğin için ben de seni hiç unutmam.
Sen de sağ ol.
Vallahi unutmam.
Çekindim bile çekindim.
İkimiz çekilelim seni.
Gel ya yanıma gel.
Vallahi. Yalnız fotoğraf çekilecek mi? Durma.
Ne yaptım da böyle konuşuyoruz ha. Bak hep gülüyorlar falan.
İki tertip
Tertibim bak hep gülüyorlar ya.
Gülmesinler. Gülmez Ahmet abi.
Baksana şunlara ya. Halde yaşın aksız diyeyim. <laughs> Nerede o? Kaybolmuş, kaybolmuş, valla kaybolmuş.
Ya.
Hani ya?
Orada orada ya.
Lan dur!
Paparazzi yakalandı.
He valla. Konuşturuyor abi, ne yapayım? Az çok konuşuyorum ben de.
Şöyle kasketi bir kaldı ya.
Şöyle mi?
Hayır.
Onu yapamadım işte. Vallahi. Çektin daha. Ya çekiyor mu? Ya bir şey değil mi? Ha, tamam.
Kurtuldu.
Zayıf ya, zayıf.
İyisin, iyisin.
Ben gözlerime neler geliyor biliyor musun?
Gözleri mi?
Sen ne diyorsun?
Ne geliyor gözlerine?
Adam geliyor, aksakal, koca burun adam, aksakallı. Ondan sonra başka bir şeyler geliyor, neler geliyor. Hiç bir dakika gözüm boş kalmıyor, hiç.
Tanıyor musun bunu? Bu Hatip'in küçük oğlu.
Öyle mi? Tanıyamıyorum.
Okuyanoğlu. Şimdi uzman oldu. Komutan, komutan. Askerlere.
Artık Engin abi buraya geçmiş. Gezebiliyor mu?
Abi içerilerde şey böyle dışarı gezemiyor. Nefes alıyor onda işte o şey yap.
Sizin çocuklar mutlu çalışın anneanne. Bu küçük teyze.
Ya ben almasına gerek yok.
Geç şöyle yanına otur.
Madem
Sen de otur ben. Tamam ben gerek yok. Şöyle bir görüntülesin tamam. Bak kamera bak yok anne. Bir şey söyle nasılsın iyi misin?
İyiyim işte. Tamam çok.
İyi Allah da iyilik versin iyisin şu anda.
Tamam bitti mi?
Bir lafım hem konuşsun, konuş bir şeyler anlat da hem de sesin bir şeyler çıksın, konuş yani.
Ne anlatayım oğlum, ne bileyim ben ne anlatayım.
Ne bileyim.
He.
Anlat, şu anda komşunun düğünü var.
Çok şükür, çok şükür onu da gördük, onu da gördük.
Ne bileyim.
Allah bize onu da gösterdi.
Sıhhatin nasıl?
Cenab-ı Allah. Allah'ım yine göstermek nasip etsin.
Şey size geçin yanına falan geçin siz de yanınızda olun yani annenin.
Kaç sene oluyor böyle yatalı? 30 seneden beri
He.
Yok çıksın çıksın da çocuklar çıksın, niye çıkmıyor çocuklar?
Çıksınlar, orada çıksınlar. Şöyle gelsinler, başlarlar.
Geçsinler.
Tabii ya geçin.
Abi yanlarına geç.
Şu aileden kim varsa hep yanına geçsin anne.
Aile geçin.
He. Osman, şey gelsene.
Ya seni seyredeceğim ya.
Halit, Halit gelsene.
Halit
Tamam. Geç sen de geç. Geç geç.
Gelsene şey.
Öbür tarafa.
Adem şimdi buradan da böyle aldıralım.
Tabii.
Şu giderken şimdi.
Bunların hep bu gelinleri, yeğenleri, oğlu falan var.
Allah. Allah.
Tamam. Hadi geç.